Aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Destekleme politikalarından hep bahsettik. Bu desteklere ilave etmek istediğimiz bir şey var mı Yusuf Esat Bey?
Şöyle, zirai stopaj imkanlarından özellikle üreticilerimiz için, yani %2'lik bir zirai stopaj avantajı da kullanıyor lisans depoya ürün getiren çiftçilerimiz.
Hı hı.
Ürünlerini teslim edip TÜRİB üzerinden satışlarını gerçekleştirdiklerinde bu TÜRİB satışlarında alım satımlarda satıcı taraf üretici olabilir.
Hı hı.
İşte zirai stopaj muafiyetini doğuran belge oluyor. Alım satım belgesi var.
Üretici olduğunda.
Üretici olduğunda işte zirai stopaj muafiyetini sağlamış oluyor.
Hı hı.
Satıcı taraf tüccar veya başka bir kimlikte olduğunda, üretici olmadığında, yani muafiyet ne oluyor? İşte orada KDV, zaten KDV muafiyeti var. Orada fatura yerine geçen belge oluyor.
Hı hı.
Birinde destekleme evrağı yerine geçen bir belge oluyor üretici için.
Hı
Eğer üretici değilse satıcı tarafı, işte orada da fatura yerine geçen bir belge oluyor, alım satım belgemiz. Alıcı ve satıcı tarafında KDV muafiyetsiz, yani sistemin içindeki ürünler %1 KDV'den ham madde olduğu için %1 KDV'den muaf olarak ticaretleri gerçekleşiyor. Peki tüccar ve sanayici veya işte nihai yatırımcı olarak düşünüyorsak bu el üstleri alıp satma noktasında başka ne tür avantajları olabiliyor?
hı.
Gelir vergisi veya kurumlar vergisinden istisnaları doğuyor.
Hı hı.
Sistem o zaman işte Ağrı'daki bir devlet memuru işte Konya'daki bir lisans depodan ürünü alıp satabilir hale gelebiliyor. Yani biraz önce de bahsetmiştik, dövize ve altına alternatif bir güvenli liman olur mu elüsler?
Evet.
Evet, olur, olacaktır. Hatta eğer biz sistemin iyileştirilmesini, yani bu dijital sistemin devlet desteklemeleri kısmını ve bu evrak yükünü dijital sisteme adapte edebilirsek, yani senedimiz dijital, dijital senedin ardındaki yapılması gereken bütün proses ve işlemleri de dijitale dönüştürebilir, daha kolaylaştırabilirsek bu bize ne getirecek, ne tür bir ivme sağlayacak?
Hı hı.
Tarım ürünleri piyasası, yani elüs piyasası TÜRİB'de derinlik kazanmış olacak.
Hı hı.
Yapılan işlem hacimleri ve miktarlar Daha güvenilir ve anlamlı seviyelere ulaşmış olacak. Bunun bir sonraki aşaması işte tarım ürünleri piyasalarının vadeli işlem piyasalarına dönüşmesi gibi sonraki adımlara da hazırlığını tamamlamış olduğunu ispat edecek.
Bu vadeli işlemleri biraz açabilir miyiz ben?
Hı hı.
Orada ne demek yani vadeli işlem yapabilmek?
Yani üreticimiz tarlasında hasat edeceği ürünün harmanda kaç liradan satmak istediğini öncesinden çalışmaya başlamış olacak. Üretici tarafından bakarsak.
Çok iyi.
Peki sanayicimiz için baktığımızda ne tür bir avantajı var? Ne kadar ürün ekilmiş, ne tür bir kalitede bir ürün taahhüt edilmeye çalışılıyor ve ben bunu harman hasat zamanında hangi fiyatlardan ulaşabileceğim? O zamanki maliyetlerimi nasıl revize edeceğim? O fiyatlara göre uygun olacak mı olmayacak mı? İşte bu sonraki aşamalar gibi gözüküyor şu an belki ama hani matbu ürün senetlerinden, matbu el üst senet, matbu lisanslı depo ürün senetlerinden, öncesindeki TMO emanet makbuz senetlerinden bugün geldiğimiz elüs senetleri, dijital senetler zaten çok ileri bir pozisyon olmuş oluyor ülkemiz için.
Hı hı.
Bunu daha da derinleştirebilirsek bu piyasayı yeni ürünlerle, yeni kapasitelerle ne olur? İşte vadeli işlem ve opsiyon borsacılığı denilen işte modern ülkelerde emtia piyasalarının çok daha farklı takip edildiği,
Hı hı.
daha farklı bir yatırım aracı olarak algılandığı bir seviyeye doğru yürümeye devam eder bu işlem.
Dediğiniz gibi insanların kısa vadede yatırım aracına dönüşebilir yani.
Evet.
Bu kadar elektronik dijitalleştikten sonra çok hızlı bir şekilde insanlar bunu alıp satması, takip etmesi hem çiftçilerimiz açısından hem yatırım yapmak isteyen paydaşlarımız açısından çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Burada tabii en çok akla gelenler şunlar. Yani ben bir çiftçi olarak düşündüğümde kendimi evimin önünde bir çadır sersem, yapsam, bir depo kursam,
Evet. Veya garajıma ürünümü koysam.
bir garajıma ürünü koysam, aktarsam, kendim şey yaparım, işçi tutmam. Yani burada gerçekten düşününce, yani insanların gözünü korkutan şey burada kira maliyetleri diye düşünüyorum. Yoksa bütün olumlu yönleri, yani siz gözünüz kapalı vereceksiniz. Bütün riskler buradaki lisanslı depolamacıya ait, bir problem yok. İstediğiniz zaman satabiliyorsunuz. Orada maliyet herhalde insanların gözünü korkutuyor. Çok mu pahalı gerçekten burada? Yani ufak bir hesap yapabilir miyiz ya da bunun için?
Şöyle, aslında TÜRİB'in internet sitesinde depo kira hesap makinesi de var. İşte alım satımlardaki komisyon bedellerinin hesaplayıcı şeyleri de var. Hani burada Basit bir örnek verecek olursak 100 tonluk bir mısırı bize teslim etmeye geldi dediğimizde üreticimizin işte 4 kamyonla, 25'er tonluk 4 kamyonla geldiğini düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Araç başı da 25 liradan 100 liralık gibi bir analiz maliyetinin, yani ton başı yaklaşık 1 liralık bir analiz bedelinin olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Peki ton başı bizim mısır aylık bedelimiz ne kadar? Mısır için aylık ton başı kira bedelimiz 9,5 lira artı KDV.
Hı hı.
9,5 lira artı KDV'den 6 lirayı düştüğümüzde aylık ton başı KDV dahil maliyeti üreticimizin 5,21 TL bölü ton bölü ay. Biz 100 tonluk bir şeyde mısır için aylık 521 lira KDV dahil bir maliyeti oluyor.
Depolama için. Hı hı.
Binde 3'lere işte analizi zaten kendisi alacak, onu saymadım.
Devlet desteği var orada.
Bir 4 liralık giriş bedeli var. 100 tonda 400 lira. Onu da bir seferliğe mahsus lisans depoya vermiş oluyor.
Hı hı.
Ürünü alan kişi işte 4 lira değil 10 lira olarak onu çıkışta bize ödemesini yapıyor. Fakat kira tarafı, yani durduğu ay, hani 6 aya kadar 6 lira devlet desteği dediğimiz kısımda 521 lira, 6 ay boyunca çiftçimizin cebinden çıkacak rakam 3126 lira gibi bir rakam oluyor.
Hı hı. Hı hı. Çadır alsa, garajına koysa
Yani işte 3000 liraya alabilir mi? Çadırı, naylonu, işte onun işçiliğini, her işini, indir bindirini 3003 liraya yapabilir mi?
indirecek.
O kadarlık bir rakamda. Bence yapamaz. Ama işte lisans depo maliyetleri, kira maliyetleri biraz yüksek geliyor kısmının şeyi bu, açıklaması bu şekilde.
Mısır üzerinde konuşursak, Mısır üzerinde konuşursak tabii ki mısırı depolasak çürümesi var, kokuşması var, hastalık zararlısı. Bunları da düşündüğümüzde aslında
Tabii ki çiftçimiz bizi şu an arayan çok. Ben kendim garajımda depolamıştım.
Hı hı.
Ürün işte bir tarafında aktı, bir tarafında kızıştı, bir tarafında bozuldu. Ne yapsak, getirsek alabilir miyiz diye arayan üreticilerimiz çok. Biz sadece şunu söyleyebiliyoruz. Keşke harman zamanında emanetinizi almış olsaydık demenin yanında eğer piyasaya getiriyorsanız laboratuvardan o 25 liralık analizi yaptırabilirsiniz. Ürün laboratuvarda depolanabilir standartları sağlarsa biz yine alırız.
Hı hı.
Hani bu dönemde de alabiliriz.
Hı
Ama hani şu an telefondan ürünü görmeden, laboratuvar analizi sonucunu bilmeden alırız alamayız gibi bir beyanda bulunamıyoruz üreticimize.
Böyle bir şey var. Yani çünkü mısır gerçekten riskli bir ürün. Rutubeti yüksek olması, sıcaklığı tarladan Ekim, Kasım'ın biliyorsunuz bu sene çok ılıman ve sıcak geçti.
Evet.
Yani o hararetini soğutmadan, yani kurutma demiyorum bakınız, soğutmayı yapabilecek teknoloji ve yeterli altyapıya sahip olmayabiliyor veya bilgiye sahip olmayabiliyor. Çiftçimizin garajı veya depolamadaki iptidai şartlarından kaynaklı zarar ziyanlar olabiliyor.
Desteklemelerden bu kadar bahsetmiştik. Bu destekleme politikaları konusunda önerileriniz var mı?
İşte biraz önce bahsettiğim o dijital bir elüs dediğimiz dijital bir senet var.
Hı hı.
Bunun arkasındaki tüm süreçlerin dijital sistemle günümüz çağına entegre olarak iyileştirilmesi. Yani devlet desteğini alacak üreticimiz lisanslı depoda bazı dönemselliklerle mağduriyet doğabiliyor.
Hı hı.
İşte lisans depoda ürünü satmadığı zaman destekleme dönemini kaçırabiliyor.
Hı.
Satarsa bu sefer istediği, beklediği fiyattan satmamış oluyor. Erken satma zorunda kalmış olabiliyor. Bu tür problemleri ortadan kaldırmak için lisanslı depolardaki ürünlerin devlet desteklemelerini dijital olarak, yani ÇKS'ye eski usul dosya hazırlamaktan bağımsız otomatik entegre bir sistem aslında kurulabilir. Bu da üreticilerin lisans depoculuğa geldiğinde artık ÇKS dosyası bile hazırlamaya ihtiyaç olmadan depoya ürünümü götürüyorum, teslim ediyorum. Bütün her işlem benim cep telefonumdan takip ediyorum. Niyeti oluşturabilmek aslında bizim o yeni yapacağımız destekleme modellerine ilham olmalı.
O buradaki prosedürleri biraz daha azalt. Dijitalleşen çağda, telefondan alım satım yapılabildiği çağda sonuçta çok önemli.
Evet.
Yusuf Esat Bey, programımızın bir şekilde sonuna geldik.
Evet.
Çok teşekkür ederiz katkınız için.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Hem ekleyebileceğiniz bir şeyler varsa bunları ekleyebilirsiniz. Bir de burada hani biz öğrencilere yönelik de program yaptığımız için öğrencilerimize de hem gıda mühendisi hem ziraat mühendisi onlara vereceğiniz tavsiyeler varsa.
Evet. Tane tane anlatmaya çalıştık öğrencilerimiz için. İnşallah beğenirler. Herhangi bir lisanslı depoda da bir lisans depo görmelerini tavsiye ederim öğrenci arkadaşlarımıza ve üreticilerimize. Neden? Belki bu vesileyle ilk kez bir lisans depoya ürün getirme ihtiyacını duyarlar, hissederler.
Hı hı.
Veya işte o öğrenci arkadaşlarımız mezun olmadan önce de ya bir lisanslı depo imkanından yararlanırsın diye bir üreticimize söylemesi bile bizim için en önemli kazanımdır.
Tabii ki.
Şöyle söyleyeyim. Selçuk Üniversitesi Ziraat Fakültesi 2007 yılı Tarım Ekonomisi Bölümü mezunu bir meslektaşınız olarak bunu söylüyorum. Gönüllü stajlarımın haricinde resmi stajımı Konya Ticaret Borsası'nda 2006 yılında yapmış bir Ziraat mühendisi olarak hep vurgulamak istediğim şey şudur. Lisans depoculuk ürün borsacılığı mevzuatını ben ilk kez o staj anında açıp okuduğum mevzuat kitabıydı. O açıdan hem Konya Ticaret Borsası hem Ürün İhtisas Borsacılığı Lisans Depoculuk Kanunu çok önemli bizim için. Staj deyip geçmemek lazım.
Evet.
Bir şeylere ufuk oluyor ve 2014'ten beri bu mevzuat sisteminin içinde hem lisanslı depo tarafının teknik tarafında hem diğer mevzuatsal ve işletmecilik hem de çiftçiye bu işin, üreticimize bu işin bir fiil anlatılması noktasında bir nevi tarımsal yayım ve iletişim konusunda görevli gibi çalışıyoruz aslında.
Hı hı.
O noktada hani biraz önce bahsettim, ziraat mühendisi ve gıda mühendisi arkadaşlarımızın gerek lisanslı depo taraflarında gerek yetkili sınıflandırıcılık taraflarında eğer hedefleri varsa işte TÜRİB tarafında SPK uzmanlığı gibi uzmanlıkları alarak o tarafta da piyasa tarafı, piyasa yapıcı kurum veya denetleyici kurumlar tarafında da kendini geliştirip donatmasıyla da bunlar çok ilgili, ilintili bulunmak isteyen arkadaşlarımızın oralarda işte analiz eksperliği eğitimi almış olması, yetkili sınıflandırıcı tarafıyla ilgili TMO'nun verdiği bu eğitimleri, sertifikaları kaçırmamalarını tavsiye ederim.
Hı hı. Geliştirmesi çok önemli. Hı hı. Sertifika eğitimi.
İşte lisans depo tarafında kontrolör eksperlik dediğimiz lisans depo eksperliği eğitimlerini alıyor olmaları, bunlar kendilerine katkı sağlamaz mı? Elbet katkı sağlar.
Hı hı.
İşte lisanslı depo dediğimiz pest kontrol, fumigasyon, ilaçlama, zirai ilaçlamayla ilgili birçok şeyi biz silo içerisinde dezenfeksiyonu, silo temizliği hepsini yapan bir lisanslı depo olmak zorundayız. Bunları da biz anlaşmalı fumigasyon yetki belgesi olan ziraat mühendisliği kısımlar. İşte orada ne oluyor? Fumigasyon operatörlüğü, biyosidal ilaçlama ve bu tür konularda da kendilerini geliştirebilir arkadaşlarımız. Onlara bu şeyleri tavsiye etmek isteriz.
Hem çalışmak için geliştirebilirler tabii ki kendilerini, hem de çiftçilik yapıyorlarsa ya da yakınları yapıyorsa bunları tavsiye edebilirler buradaki.
Evet. Tarımsal yapılar bölümü diyelim. Tarımsal yapılar sulamaydı biz öğrenciyken. İşte bu bir tarımsal yapı değil mi? Hububat ve çelik silo yapıları yatay depoda olsa bir tarımsal emtianın korunması için bir depo tarımsal yapıların konusuna girmez mi?
Evet.
Elbette giriyor olması gerekiyor. İşte bir gıda ham maddesi stokluyoruz. Bunun bozulmaması gıda mühendisliğinin konusuna girmez mi?
Evet.
Elbette ki giriyor olması lazım. İşte biz orada otomasyon ve mekanizasyon sistemleri kullanıyoruz. Tarım makinaları kısmına da bir şekilde
Aynen. Onlara da giriyor, ilgilendiriyor.
ilgilendiriyor aslında. Taşıyıcı elevatörler, konveyörler ve farklı kurutma cihazları, eleme cihazları sistemlerinin kurgulanması. Bunların hepsi çok güzel. Fakat Bu noktalarda kendilerini ufuk açmaları için bir lisans depo ziyaretinde bulunmalarını tavsiye ederim kendilerine. Son cümle olarak hocam, 2014 yılından beri Tarsim gibi veya Alo Gıda Hattı gibi bir kamu spotu olmayan bir lisanslı depoculuk sistemi. Yani kamu spotuyla şöyle bir tanıtamadığımız bir lisans depoculuk sistemi. Belki Selçuk Üniversitemiz bu konuda
Biz öncülük yaptık. <laughs> Biz
tanıtma noktasında bir kamu spotu da çalışması da olur. Bu detaylı program için tesisimizi ziyaret ettiğiniz için siz ve sizin nezdinizde tüm hocalarımıza, tüm üniversite çalışanlarımıza ve fakültemizin temsilcilerine teşekkür ederiz.
İnşallah. Biz teşekkür ederiz. Bize lisanslı depoculuk hakkında çok güzel bilgiler verdiniz. Ufkumuzu genişlettiniz. Yunak'taki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hem ben hem İnci Hocam da çok yakından ilgilendiler, bize tanıttılar, gösterdiler, öğrettiler. Biz de bilmiyorduk. Biz de öğrenmiş olduk sistemin nasıl işleyişini. Çok teşekkürler bu yüzden. Zirai Söyleşilerin bu haftalık sonuna geldik. Yayında emeği geçen herkese teşekkür eder. Sağlıklı günler dileriz.